Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün iki renkli tuğla örgü modelinin nasıl yapıldığını birlikte göreceğiz. Model sekiz ilmek ve katlarından oluşmaktadır. Gayet basit bir örülüşü var. Burası da modelimin arka yüzü. İsterseniz modelin arka yüzünde kullanabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben şimdi iki model üzerine ilmeklerimi şişime taktım ve hemen örmeye başlıyorum. İlk sırayı bütün ilmeklerimi ters örerek başlıyorum örmeye. Burası örgünün ilk başlangıç kısmı olduğu için ilk bir başlangıcımız bu şekilde başlıyor. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm ve daha sonra diğer rengime geçiş yapıyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimi tamamen terse çeviriyorum. İlmeklerimi olduğu gibi hepsini geliş yönünde düz olarak örüyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olarak günlük paylaştığım videolarımı izleyebilirsiniz. İkinci sıramda bu şekilde düz olarak ördüm. Şimdi beyaz rengimle üçüncü sıramı örüyorum. Arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Oldukça kolay bir model. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Bu modeli bere yapımında kullanabilirsiniz. Bere yapımına da çok şık yakışacaktır. Beyaz rengimle dördüncü sıramı düz olarak örüyorum.
Şimdi diğer rengime geçiş yapıyorum. Burada bütün ilmeklerimin hepsini düze çeviriyorum. Bu ilmekleri çevirmekteki amacımız, gördüğünüz gibi bu örgüye iki renkli şekli vermek için. İlmeklerimin tamamını arka yüzde yeşil rengimle düze çeviriyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bakın bu şekilde çizgi oluştu. Başlangıç ilmeğim bir. Devam ediyorum düz örerek iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmeğimi düz olarak ördüm. sekizinci ilmeğimi şu şekilde devam ediyorum. Biraz sıradaki bakın şu ters örgü, bu sırayı da geçiyorum. Bunun alt tarafından batıyorum ve buradan bir tane ilmek çekiyorum. Şişime takıyorum ve iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Bu şekilde ilmek artışını da engellemiş oluyorum iki ilmeğimi birlikte örerek. Devam ediyorum. yedi tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimi ortadan topladım. Şimdi arka yüzdeyim ve tekrar beyaz rengime geçiş yapıyorum. Bundan sonrası aynı şekilde örülecek. Sadece toplama yerlerimiz değişecek. Arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Beyaz rengimle ikinci sıramı tamamen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada hızlı örmek istiyorum çünkü herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Beyaz rengimin üçüncü sırasındayım. Ve arka yüzde de ilmeklerimin hepsini olduğu gibi aynen ters olarak örüyorum.
Ve beyaz ipimin dördüncü sırasındayım. Ön yüzdeyim. İlmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Çok hızlı örüyorsunuz diye düşünmeyin. Çünkü bu aşamaları tek tek gösteriyorum ki kafanız karışmasın. Bu şekilde dört sıra ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak gördüğünüz gibi ördüm. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Ve tekrar yeşil rengime geçiş yapıyorum. Burada ilmeklerimin hepsini düze çeviriyorum. Buradaki ilmek çevirmekteki amacımız ön taraftaki o çizgili görüntüyü sağlamak. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şiş kullandım. Her türlü kalınlıktaki iplerle bu modeli çalışabilirsiniz. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bu defa bu toplama yerlerini kaydırarak devam ediyoruz. Bu şekilde her seferinde kaydırarak devam ettiğimiz için bu şekilde tuğla görünümü oluşuyor. Kenar ilmeğim bir, iki, üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Dördüncü ilmeğimi bakın şu şekilde devam ediyorum. Şu ters ilmek ördüğüm beyaz ilmeğimin altından batıyorum ve bir tane ilmek çekiyorum. Şişime geri takıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmek örüyorum. Bu kenarlardaki üçer ilmek yarım model olduğu için. yedi tane ilmeği örüyorum. sekizinci ilmeğimi bu beyaz ilmeğimin altından batarak bir tane ilmek çekiyorum. Ve şişime geri takıyorum. İkisini birlikte düz örer gibi kesiyorum. Kalan üç tane ilmeğimi de düz örerek devam ediyorum. Arka sırada aynı şekilde beyaz ipimle ters örerek devam ediyorum. Ve bu kısmı artık ilk başlangıçtaki yaptığımız gibi devam edecek. Hızlıca geçmek istiyorum. Aynı şekilde dört sırayı beyaz ipimle örüyorum. Daha sonra ilk başlangıçta yaptığım gibi yedi ilmek örüp sekizinciyi topluyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.